Su, toprak, ateş, hava. Selam millet, ben Bilal. Bugün konuşacağımız konu insanlar Son Hava Bükücü'yü bu denli sevmelerine rağmen Avatar Korra'yı neden sevmediler? Tabii ki seveni çoktur ama sevmeyenlerin ve izlemeyenlerin de hatırı sayılır bir kitleye ulaştığını söylemek isterim. Zaten siz de bana yorumlarda sürekli soruyorsunuz. Korra ile ilgili videolar nerede? Korra'yı paylaşacak mısın diye. Evet, tabii ki paylaşacağım. Konusu açılmışken artık bu kanalda her hafta bir video ve bir shorts videosu gelecek, bilginiz olsun. Ayrıca bana sürekli sorduğunuz Avatar'ı nasıl izleyebilirim sorusunun cevabı şu an topluluk kısmında yayında. Sırf siz bölümleri reklamsız rahatça erişebilin diye Türkçe altyazı ve Türkçe dublaj tüm bölümleri indirip Drive'da topladım. Tek tıkla istediğiniz sezonun istediğiniz bölümüne ulaşabilirsiniz ve indirebilirsiniz. Tüm bu emeklerim karşısında sadece videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız yeterli. Unutmayın ki sizin destekleriniz benim tek motivasyon kaynağım. Konuya gelecek olursam geçtiğimiz hafta topluluk kısmında iki tane anket yaptım. Birincisi Avatar Korra'yı sevdiniz mi? Kanalın takipçilerinin yaklaşık yüzde sekseni Korra'yı izlemiş. Hayır seçen yüzde yirmilik kesime de hemen izlemesini tavsiye ediyorum. Birazdan sayacağım maddeler her ne kadar kötü olsa da sonuçta bu bir Avatar animasyonu. İnanın izlemezseniz çok pişman olursunuz, şimdiden söylüyorum. İkinci ankete gelirsek o da Avatar Korra'yı sevdiniz mi? Sonuçlar yüzde elli elli arasında gidip geliyor. Bana sorarsanız ben Korra'ya yüz üzerinden yetmiş beş seksen verirdim. Ayrıca bu videonun Avatar Korra'yı neden izlemeliyiz versiyonu da gelecek, şimdiden söylüyorum. O zaman çok uzatmadan Korra'nın neden sevilmediğini beş maddede inceleyelim. bir. Bükme yetenekleri. Arkadaşlar bu benim seride gördüğüm en büyük eksikliklerden biri. Biz Son Hava Bükücü'yü izlerken bir bükücü çok zorlanmadan bir kayayı ya da suyu ya da havayı rahatça kontrol edebiliyordu. Özellikle Toph toprak bükerken şaheser yaratıyordu diyebiliriz. Ama bu seride özellikle Boli'nin toprak bükmesini hiç ama hiç beğenmediğimi söylemek istiyorum. dört sezon boyunca sadece yerden küçük bir kayayı alıp rakibine fırlattı. Başka da hiçbir şey yapmadı. Birazdan göreceğiniz üzere Son Hava Bükücü'deki toprak bükücüler topraklarla kayalarla şov yapıyordu.
Gelin bir de Bolin'in bükücü olmayan birine karşı gösterdiği performansı görelim. Üstelik kardeşiyle birlikte. Bunun yanı sıra senaristlerin de su bükücüleri çok güçlü gösterdiklerini düşünüyorum. Desna ile Eska iki el kol sallayarak dünyanın suyunu büküyorlar. Kolu olmayan Minghu herkesin içinden geçiyor. Fakat Bolin anca iki parça toprak fırlatabiliyor. Yani elementler arasındaki üstünlük farkı gözle görülebiliyor. Fakat bu durumun biraz da Aang'in üzerinden geçen zamanla teknoloji ve şehirleşmenin değişmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Zaman değişti, teknoloji değişti ve haliyle bükme stilleri de değişti. Hazır konusu açılmışken ikinci maddeye geçelim. Şehirleşme ve teknoloji. Biliyorsunuz ki Avatar Son Hava Bükücü'de teknoloji diye bir şey yoktu. Gemiler ve denizaltılar su bükücüler sayesinde, trenler toprak bükücüler sayesinde, havadan ulaşım içinse hava bükücülerin uçurtmaları, bizonlar ve sıcak hava balonları vardı. Zaten Zuko'nun Aang'i yakalayamamasının başlıca sebeplerinden biri de Aang uçan bizonuyla istediği yere kaçabilirken Zuko ancak onu sıradan bir ateş ulusu gemisiyle takip edebiliyordu. Hatta hatırlarsanız Aang Güney Hava Tapınağı'na giderken Katara ve Sokka'ya burası Güney Hava Tapınağı, eğer uçan bizonunuz yoksa buraya girmeniz imkansız bile demişti.
Anlamıyorsun Katara. Hava bükücülerin tapınağına ulaşmanın tek yolu uçan bizonla gitmektir. Ateş ulusunun uçan bizonu olduğunu hiç sanmıyorum, değil mi Appa?
Yani demem o ki biz Avatar Son Hava Bükücü'de teknoloji adına hiçbir şey görmedik desek yeridir. Ama Korra'da o şekilde değildi. Arabalar, motorlar, helikopterler, üstün teknolojilere sahip robot makineleri vesaire vesaire. Tahminimce günümüzden kırk yıl öncesi gibi bir döneme denk geliyor. Zaten teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık bükücü olanlar ile olmayanlar arasında üstünlük farkı kalmıyor. Mako ve Bolin gibi üstün bükme performansına sahip olan kişiler bile bükücü olmayan Amon'un yardakçısına yenilebiliyor. E bu da haliyle seyircinin seyir zevkini düşürüyor. Üçüncü madde basitlik. Şimdi öncelikle kendi düşüncemi söyleyecek olursam Korra'nın ilk sezonunun konu işleyişi, senaryosu, çizim açısından çok beğendim.
Ama ikinci sezonun sonlarına doğru o kadar basitleşti ki dört sezonda izleyemeden geçtiğim tek kısım ikinci sezonun final kısmı oldu. Biz biliyoruz ki insanların dünyası ile ruhlar dünyası arasındaki tek köprü Avatar'dır. Jinora'nın ya da Zahir'in ruhani yanının Avatar'ınkinden daha güçlü olmasına imkan yok. Ruhlar dünyasına sürekli gidip gelmesi, ruh portallarının açılması, ruhlar dünyasına turizm yeriymiş gibi davranılması, bunun gibi birçok şey benim için basitlikten başka bir şey değildir. Mesela ruhlar dünyasındaki ruhların çizimi için o kadar uğraşılmamış ki üç yaşındaki çocuğa çizdirseler yeridir. Ben seriyi izlediğimde ve ruhlar dünyası kısmına her geldiğimde sanki T R T çocuk izliyormuşum gibi bir hissiyat oldu içimde. Kısaca ruhlar dünyası bana çok özensiz hazırlanmış bir yer gibi geldi. Hatırlarsanız Son Hava Bükücü'de kesinlikle öyle değildi. Yapılan her şey mantıksal ve gerçekçiydi. Fakat Korra ruhlar dünyasında oturmuş Iroh ile çay içiyorlar. Iroh nasıl ruhlar dünyasına geldi mesela? O da ayrı bir soru. Zaten Korra ile düşmanı Unalak'ın devasa boyuta ulaşmalarını, dövüşmelerini söylemiyorum bile. Bana çok çocuksu ve mantıksız geldi açıkçası. Son Hava Bükücü'yü sevmemizin nedenlerinden biri de senaristler önce üç sezonun tamamını yazdılar, sonra animasyon filmini çekmeye başladılar. Yani mantık hatası ya da tutarsızlık yoktu. Ama sanıyorum ki Korra'nın ilk sezonu çok güzel bir şekilde yazılmış ve animasyonu paylaşılmış. Fakat diğer sezonlarda da mantıksal bir şekilde ayak uydurulmaya çalışılmış ama başarılı olunamamış. Yani basitlik dememin en büyük sebebi ruhlar dünyasının çok kötü yansıtmaları oldu. Elini kolunu sallayan ruhlar dünyasına gidiyordu. Dördüncü madde: Avatar hali ve Korra. Arkadaşlar öncelikle söylemem gerekiyor ki iki avatar arasında çok fark var. Birisi alçak gönüllü ama aynı zamanda zeki. Çok güçlü bir bükücü ama sıfır egoya sahip biri. Zaten Aang'in nasıl birisi olduğunu biliyorsunuz. Fakat Korra daha egolu, daha savaşçı bir kişiliğe sahip. Birçok kişi Aang'in Korra'ya benzememesinden dolayı çok dert yanmış durumda. Arkadaşlar zaten bunun da böyle olması gerekiyordu. İyi ki de bu kadar farklı kişilikte karakterler ortaya çıkarmışlar. Benim Korra ile dert yandığım tek yer bükme gücünün çok zayıf gösterilmesi. Hem avatar halinde hem normal insan halinde. Hatırlarsanız Aang avatar haline geçtiğinde yer yerinden oynardı. Büktüğü kayaların, suyun, toprağın haddi hesabı yoktu. Gücünü Sozi'nin kuyruklu yıldızından alan Ozai bile avatar halinde çabucak yenmeyi başardı. Kuzey Kutbu'nda yüzlerce ateş ulusu donanmasını dakikalar içinde yere serdi. Ayrıca bizim gördüğümüz bütün avatarlar avatar haline geçtiği zaman çok güçlü olmuşlardı. Örneğin Kyoshi avatar halindeyken kıtayı ikiye bölmüş ve kendi adasıyla oradan uzaklaşmıştı. Ya da Avatar Roku avatar haline dönüşmesiyle bile koca sarayı yakıp yıkmıştı.
Peki ya Korra? Açıkçası bükücülüğü beni hiç tatmin etmedi. Özellikle dördüncü sezonda Kuvire'ye karşı teke tekte kaybetmesi beni çok şaşırttı. İçimden sen avatarsın, dört elementi bükebiliyorsun, karşındaki senin için bir çerez olmalıydı dedim. Ama maalesef avatar haline dönüştüğünde bile bir parça kayayı ancak yerinden oynatabildi ve sonuçta kaybetti. Eminim diğer avatarlar olsaydı avatar haline geçtiği gibi yer yerinden oynardı ve Kuvire'ye karşı anında galibiyeti kazanırlardı. Açıkçası Korra'yı bu kadar gömdüm ama acaba karşısındaki düşmanlar mı çok güçlü, onu da bir düşünmek gerek. Evet arkadaşlar, Korra için söyleyeceklerim bu kadardı. beşinci maddeyi soracak olursanız da onu size bıraktım. Yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın ki yorumlarınızı tek tek okuyorum ve gerçekten çok önemsiyorum. İşte şimdi gelelim çekilişe. Hatırlarsanız bin aboneye özel bir hediyem olduğunu söylemiştim. Size çekilişle vereceğim hediye Avatar'ın üçüncü sezonundan hemen sonrasını anlatan Avatar çizgi romanlarından biri olan Verilen Söz çizgi romanı. Ben Verilen Söz'ü çok severek okumuştum. Size de bir tane hediye etmek istedim. Unutmayın ki takipçim az olduğundan çekilişi kazanma ihtimaliniz çok yüksek, şimdiden söyleyeyim. Çekilişe katılmak için sadece kanala abone olmanız, beni Instagram'dan takip etmeniz ve şu postu beğenmeniz yeterli. Instagram hesabını yeni açtım ve Avatar'la ilgili güncel bilgileri, esprili postları ve duvar kağıtları gibi birçok şeyi paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. O zaman bir videonun daha sonuna geldiğimizi söylemek isterim. Çekilişe katılmayı ve beşinci maddeyi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.